Kavanozda makarna, kimse mutfağınızı bu kadar hızlı bir restorana dönüştüreceğinize inanmayacak. Sadece 3 malzemeyle bulaşık yıkama derdi olmadan 7 dakikada nefis bir akşam yemeğine hazır mısınız? Bu yöntem İtalya'da yalnız öğrenciler arasında fenomen oldu ve Our Mug Pasta etiketiyle TikTok'ta 50 milyon izlenmeye ulaştı. Şimdi Türk mutfağından bir dokunuş ekliyoruz. Domates sos, kaşar peyniri ve makarna. Hepsi bir kasede, mikrodalgada pişiyor. İlk lokmada "Gerçekten mi?" diyeceksin. Daha hızlısı için sihir gerekirdi. Sonra üstüne biraz pul biber ve taze fesleğen ekle. İşte sana şef işi, hızlı ve ekonomik lezzet. Üniversite yurtları, yalnız yaşamak ya da aniden bastıran açlık krizleri için mükemmel. Herkes kendi kasesini istediği gibi kişiselleştirebilir. Bazısı zeytin, kimisi tavuk ekler. Bu kadar kolay ve eğlenceliyken neden hala klasik tarife sadık kalalım? Sen de dener misin? Daha fazlası için abone ol ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaş.